Küçük çocukluktan beri daha çok e, görsel <laughs> konuşamıyorum işte, benim böyle biraz planlı gitmem gerekiyor. Çocukluktan başlayalım olmaz ya. Çocukluktan başlayalım değil mi? Soru sor abi. Soru sor da cevap vereyim.
Seni tanıyalım.
Adım Ceren Tuncer, bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. Orta ikide öğrenim sürüyorum.
Ceren, senin resimden tiyatroya ve dergi çıkarmaya kadar pek çok uğraşın var. Bunlardan bahseder misin?
Resme küçük yaştan beri devam ediyorum. Bana resmi sevdiren kişi Muammer Sagıner'dir. Ee, ondan resmi çok iyi ayrıntılarıyla öğrendim. Fakat şu anda bir galeride kurs alıyorum ve halen devam ediyorum. Kilden veya plastik tutkal, tutkaldan heykelcikler, işte, e, büstler falan yapıyorum. Süs eşyalarını da yapıyorum. Bunlardan büyük zevk alıyorum. Benim için çok eğlenceli.
Lightning suggests excitement. And I know that I've been there before. Danger! It's at my doorstep. Scared, but I'll open the door. It's a world of complications I will never know. If it's ever the right thing or if I'm just being a fool when I raise my hands. Try to reach you. Would you lift me up? Will you leave me there? Pitch dark, just like a dungeon. I'm inside and he has locked the door. Spooky! I am not allowed to. Question, I have to take it all. It's a land of mystery, no sign will ever show. If I'm on the right track or misguided by his glow, when I raise my hands, try to reach you, would you lift me up? Love, has there ever been anybody setting up a system for utterly believable, totally embraceable love?
Çocukken resim yapardım, her çocuk gibi. Ama bundan keyif alıyordum, severek yapanlardandım. Sadece resim değil, bunun haricinde kesmeler, yapıştırmalar, boyamalar, dikiş dikme, örgü örme hepsini yapan bir çocuktum. Klasik görsellerden hoşlanan, bununla zaman geçiren çocuklardan biriydim. O zamanlar babam şöyle bir laf kullanmıştı. Ya keşke sen bunu eğitimini alsan da yine bu resmini yapmaya devam etsen diye. Eğitimini aldım. Ne olması gerektiğini biliyorum. Ama kendi canımın istediğini yapıyorum.
Sessiz olanlar.
Öyle bir boru mu varmış? Hiç fikrim yok.
Evet.
Ha, ondan taktır şey önemli. Havalandırması onun.
Hangisi?
Sifon.
Ha.
Zeytin bahçesinde bir ev almıştık. Ee, aynı zamanda seyahat edemez hale de gelmiştik çocuğumuz olunca. Sonra bu zeytin ağaçlarıyla ilgilenmeye başladım. Oradan aldığım, kazandığım her gelirle o makineleri, aletleri, işte zımpara aletleri, delme, kesme, biçme aletlerini edindim. Daha sonra da bu evin arkasında bir küçük müştemilat vardı. Orayı iyice atölyeye çevirdim. Nasıl?
Çok yakıştı.
Şimdi de ağacı seramikle birleştiriyorum. Yani e, birçok disiplin bir araya getirmeyi hala hayatımda kullanıyorum.
Let love accompany you on these bumpy roads. Lock your hands forever and enjoy the ride. Life is only short and you have walked alone. Now just trust the moment and let it take control. Your heart will only follow fear to feel right at home. Now it is time to Keep it simple.
Çocukluğunu iyi hatırlayan insan, daha doğrusu hiç unutmamış olan insanların e, kendilerini daha özgür bırakabildiklerini düşünüyorum. Nedenini soracaksan, yani soracak olursan neden? Sor.
Neden?
Neden? <laughs> Büyüdüğümüz süreçte işte iki yaşına geliyoruz, bir şeyler yapıyoruz ve sürekli yeni öğretilerimiz bize engeller oluşturmaya başlıyor gerçek hayatta. Ve böylece sen var olan özgür düşünceni kapatıyorsun. Aslında bu gerekli bir şey. Bu kötülemek için söylemiyorum. Sen hayatta işe yarayan, senin işine yarayan şeyleri alıyorsun. Geri kalanları kapatıyorsun ki hayatına devam edebil. Yoksa bilgi kirliliği olacak beyninde yani. Bazı konularda da eğer kullanmaya devam edersen o kısım kapanmıyor. Yani senin işine yarıyorsa kapatmıyorsun. Mesela biz şu anda bir zeytin bahçesindeyiz. Kuş seslerini ve her şeyi duyuyorsun. Bunları biz ayırt etmeye başlıyoruz. Çünkü artık işimize yaramaya başlıyor. Şahin'in sesini duyarsam koşarak e, tavuklarıma bakmaya gidiyorum. Bunu köpeklerim de yapıyor. Çünkü artık ihtiyaca dönüşüyor. Çünkü tavuğumu her an kapabilir veya civcivim varsa civcivleri kapabilir. Dolayısıyla sen belli şeyleri kapatıyorsun, kullandıklarını da kapatmıyorsun ya da daha sonradan tekrar açıyorsun. Böyle düşün. Çizim veya resim de pratik ifade etme şekilleri konuşmanın ötesinde. Sonuçta orayı açtığınız zaman çocuksal düşünebiliyorsun. Eğer de böyle kuralları çok ipleyen bir insan değilsen takılıyorsun yani kendi kendine. Biri senin burnuna, <laughs> biri sizin burnunuza böyle bir dürbün tutsa nasıl hissederdiniz?
Ceren Hanım, Ceren Hanım. Ne kadar doğal yumurta. Aslında BİM'den aldık oraya koyduk değil mi?
Tabii canım, şakacıktan. Yumurta, bizim tavuklar yumurtlamıyor şekerim.
Çok kalıpların içinde yer aldığımı düşünmüyorum. Ama kalıpların çok da dışına çıkmak gibi bir inadım da yok. Yani kalıbın dışına çıkmak için de bir yol çizdiğim yok. Kalıbın içinde yer alacaksa yaptığım şeyler yer alabilir. Örneğin seramik yapıyorum, seramik tabak yapıyorum. Kalıbın içinde yapıyorum yani yaptığım seramik tabak. Resim yaparken illa sınırları gözetmek zorunda olduğumuzu düşünmüyorum. Ya da bir heykel yapıyorsan heykeli niye boyamayalım ki? Çocuklarla bir sanat atölyesi yapıyordum. Onlara yatkın olabilecek neler yapabilirim diye düşünüyordum. Bu da atık malzemelerden yapılan bir e, sistem. Aslında e, basitçe bir tahta bloğu alıyorsunuz. Üzerine e, sertçe bir teli yapıştırıp ya da işte delikler açıp içine sokup o teli yamultup üzerine bir kilotlu çorap giydiriyorsunuz. Ana prensip bu. Ve onu beyaz tutkalla sabitlediğiniz zaman yani elinizde bir heykelsi bir görüntü kalıyor. Yamuk yumuk şekilde ve çok keyifli oluyor tabii. Kendim de çocuklara gösterirken e, bir tane yaptım. Böyle bir çok hızlı bir şekilde işte bir yüz boyadım. Arka tarafında başka bir surat vardı. Ve böyle çok keyifli olduğunu gördüm. Sonra neden olmasın yani, neden illa resmi e, bir tuvale yapacaktık ya da niye illa bir resmi duvara asmamız gerekiyor diye düşündüm.
Hep aklımda olan bir şey vardı. O da çılgın ve manikler. Mad and Maniacs. Bu tekniğin ismini çerçeve dışı tekniği koydum. Te-, e, çerçeve dışı çünkü sınırların dışı anlamına da geliyor benim için. Yani sınırları dışı olan insanlar ve sınırları dışında olan bir resim tekniği. Bir gün dolaşıyorum, e, İtalya'da fotoğraf çekiyordum hatta. Bir tane kadın üstünde bir sürü çanta, kollarında torbalar, bir sürü eşyalar, işte sarı saçlar, iki tane şapka üst üste takmış, kıpkırmızı yanaklar, kıpkırmızı rujlar böyle taşırılmış. Ve bundan dünyanın her yerinde var. Hindistan'a gidiyorsun, orada da var. Abi bakıyorsun her tarafında boyalar. İşte mesela Bursa'da babamların zamanından yine öyle bir sürü çantalı olan bir kadın. Hatta Bursa Müzesi'nde fotoğrafı bile var o kadının. Bu insanları da çok seviyorum. Renkli kişiliklerini çok seviyorum. O özgürlüklerini çok seviyorum. Kimseye takılmadan istedikleri gibi giyinip çıkmalarını seviyorum. Hani bana keyif veren insanlar ama yine de bu bir sorun mu ya da bir şey mi var? Niye böyleler? Psikiyatrist bir arkadaşım vardı. Bir gün ona sordum. O da dedi ki evet bu maniklik aslında. Bizim manyak dediğimiz yani. Hani halk arasında ya manyak ya dediğimiz olayın gerçek hali manik. E, o da e, ruhsal bir durum. E, vücudun çok fazla serotonin üretmesi, beynin ya da işte depresyona girmesi gibi böyle, böyle bir durum. Ama o serotonin seviyesi insanlarda çok renkli kişiliklere sebep oluyor. Yani renkleri ve canlılığı ve umursamazlığı beraberinde getiriyor. Ben de hep onları çalışmak istiyordum. Ee, daha sonra işte çılgınlarla gidiyorum. İşte saçlarını renkli boyayan insanlar, renk, e, rengin hayatının içinde olması, yanaklarını kırmızıya boyamaları belirgin bir şekilde. Buradan yola çıktıktan sonra kendinden başka bir yöne doğru evrildi. Bu da işte çılgınlığın veya işte manyaklığın nerelerde olduğuyla ilgili. Örneğin bir İspanyol dansçısı kadını yaptım yine. Ee, o siyah beyazdı aslında, o sert duruşları var ama dansın kendisi ve müzikte bir e, renklilik söz konusu. Onu mesela içinden dışarıya püsküren e, renklerle yansıtmaya çalıştım. Her tarafı var, her yöne dönebiliyor ve e, onların delilerin ve manyakların her kişiliğine e, her açıdan yansıtabileceğiniz bir şey. Bir de sıra dışı ve bu doğal hani etnik karakterlerin de e, aslında şey olduğunu fark ettim. E, Gerçekten o çılgınlığın bir parçası, bu bir ihtiyaç. Yani kendini güzelleştirmek veya boyamak, renkleri, renklerle kendini dışa vurmak çoğunlukla bir ihtiyaç. Daha doğrusu şöyle bir ihtiyaç. Kendini dışarıdan bakanın ihtiyacı. Belki içeriden bakan, çok önemsemeyen için çok önemli değil ama dışarıdan bakanın ihtiyacı. Bu da tabii doğaya baktığın zaman bu çiftleşme ritüeliyle bağlantılı, işte e, doğanın geçişleriyle, mevsimlerle, her şeyle bağlı olabilir. Ama böyle bir şey var ve onu e, bazen kapatıyoruz, bazen dışa vuruyoruz, bazen aşırı boyutlara çıkıyor, bazen sönümleniyor. Yine etnik karakterlere devam etmeye karar verdim. E, ama hepsi benim yine çılgın ve manyaklar e, dizimin bir parçası olarak düşündüm.
Melmelşi, melmelşi, tam mel çino melle veşo, melle, melle veşo. Ava suri kura, xerebeni serderevşo, melle, melle veşo. Melmelşi, melmelşi, tam mel çino melle veşo, melle, melle veşo. Ava suri kura, xerebeni serderevşo, melle, melle veşo. Bejna mele, bejna kole, bejna mele, bejna kole, kote çimele ava gole.
Kote çimeli gole voya.
Melle, melle veşo.
Mani, mani veşo.
Melmelşi, melmelşi, tam mel çino melle veşo, melle, melle veşo.
Aferin, ben bunu bilmiyordum.
Bu, bu Kenan'ın mermerci parçası bu.
Aşkım. Ha?
Mermerci.
Çekiyorsun değil mi şu an?
Yukarı bakmayın, yukarı bakmayın diyor. Bakmayın diyor, tam bir şey Mercan.
Bakma dedi, tamam. Çaktırma. Alüminyumcu.
Şey söyleyelim Mercan.
Alüminyumcu.
Siz benim neden çektiğimi <laughs> Nerede, siz benim fotoğraf çektiğimi nereden bileceksiniz Mercan?
Ya boş ver onu.
Neden çektim ki?
Almıştım. Hadi şu şarkı söylüyormuş gibi yapalım.
Aa, bitti galiba.